Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere anime güncellemesi geliyor Pet Simulator X'e. Gördüğünüz üzere şey diyor, X1 given at 5 minutes diyor. Bakın, yani son 5 minutes'ta mı, yani son 5 dakikada mı bilmiyorum ama valla bana geldi. Yani son 5 dakika kala oyundaydım zaten ben. O yüzden bana gelmiş de olabilir. Valla anime eventi, yani anime şeyi işte, ne bileyim güncellemesi falan gelecek diyorlar. Ve son 50 saniye kaldı arkadaşlar. Şu an heyecanlıyım ama inşallah böyle saçma salak şeyler getirmezler. Böyle Voice Chat Trading Plaza gelecekmiş. İşte ondan sonra ne gelecekmiş başka? Ne bileyim şu kalkacakmış arkadaşlar. Yani çok da bir işimize yaramıyordu açıkçası. Bunlar ama daha güzel. Şunlar çok bir işe yaramadı ya. Bunlar hardcore'lar bir işe yaramadı. Ama var yani, ben de bayağı şunlardan biriktirdim. Güncellemeden sonra satarım diye, belki değerlenirse diye. Yani bayağı güzel. Başka sadece anime yumurtası gelip sadece bu gelirse bayağı üzülürüm ya. Yani kasılacağımız bir şey olmayacak mı? Neyse arkadaşlar, o zaman ve zaten o zaman dememe gerek kalmadı ve son 3, 2, 1 ve güncelleme geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve şu an güncellemeye girmiş bulunuyoruz. Hemen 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 hemen. Aha. Ve girdik. Anime Exclusives, yani yeni exclusive anime petleri. Update Hype Gift zaten aldık. Yeni şey işte şu gift'i. Random Multipliers, aynen bu şunlarda oluyor, şu coinlerde oluyor. Göstereceğim. Voice Trading Plaza, aynen dediğim gibi. Please Donate Booth, yani Please Donate'den alınan bir tane şey varmış herhalde. Nedir o, şuraya stand. Lucky Blocks Continued. Aa, devam ediyormuş. Okey. Purchasable Diamonds. Aynen, yeni diamond şeyler getirmişler. More anti-hacks. He, hackerlar için şey, yani başka bir şey gelmemiş yani çöp bir şey gelmiş. Anime exclusive gelmiş. Update hype gift, random multipliers ve please donate booth ve booth sale alerts. Ha, aynen. Bakalım. Yani şu an bir şey yok. Bakalım. Aa, bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada diyor 3x coins. Mesela 5x coins'miş bu. Böyle etrafından fışkıranlar için. O zaman biz hemen şunlar da Lucky Block'lar da daha yenilendiğine göre hemen şöyle bir çökemez miyiz biz? Adı nedir? Hardcore'a. Hemen hardcore'a bir çökelim. Evet arkadaşlar, ve şu anda dünyaya geldim. <laughs> Aynen, şu anda geldik tek adasına. Lan. Aha, 25x. 25x. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şunlar yine bug da olsun olsun.
Lucky Block'lar gitmedi. Bakın Diamond'lar için de geçerli. Nerede böyle güzel bir fışkıran bir şey yok mu? Aha, aha, aha. Şurada bir şey öyle bir fışkırıyor ki. 100x coins. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunlar hardcore için bayağı iyi olmuş. Şu bug'lı yok mu ya? Burada bir tane bug'lı bir tane coin var. O çok iyi veriyor. Nerede? Bakalım bu kaç x? 5x diamonds. O güzel güzel. Şunları al. 5x coins. Bayağı iyi şeyler veriyor. 10x coins. Oh! Birden böyle bir artınca bayağı iyi olmuş ya. Bak bunlar bayağı iyi kasılır arkadaşlar. Bakın herkes nasıl o bonusları fark edip fark edip gelmeye başladı ulan. Lucky Block'larda niye yok ya o? Bakın üstünden nasıl fışkırıyor. <clears throat> Bu arada birazcık hastayım. Ses gitti. Tam şeye giriş işte. Adı nedir? Kışa giriş olduğu için. Biraz böyle sesim de bir değişik olabilir, böyle titriyor. Bir de arkadaşlar şu an bir Blox Fruit bir sardı beni, bir Blox Fruit falan oynamaya başladım, böyle güzel oldu. Yani arkadaşlar sizce yorumlara yazın. İster misiniz yani Blox Fruit videoları çekeyim mi yani, böyle ne bileyim işe yarar bir şeyler, yeni gelen güncellemelerdeki falan şeyler yani nasıl olacağını falan. Pet Simulator X gibi yani. Böyle Blox Fruit eğlenceli yani da ne bileyim kasılma videoları nasıl hızlı kasılır falan. Yani sever misiniz yani? Onları bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de topluluk kısmına da yaparım onu. Topluluk kısmına atarım. Yani topluluk kısmından da belirli olur. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle bir bakalım. Shop'ta neler var. Aynen gördüğünüz üzere şun geldi. Okey. Bakın gördüğünüz üzere Exclusive Anime Egg, Egg, Anime Egg. Okey. <laughs> 1, 2, 3, 4 tane normal exclusive ve 2 tane de şey var. Adı nedir? Huge. Bir de gördüğünüz üzere that's 10 billion. Evet, burada 10 milyarlık şey var. 4500 Robux'a, yani çöp. <laughs> Hiçbir işe yaramaz. 80 milyon. Bu şuna bak ya. Bu ne ya? Zaten 331 gemimiz var. Okey, okey, okey. Yani burası da böyle olmuş. Şunun... Oha! Buna 799 Robux'a. Aa, oha! Buna 140. Buna 260. Uf. Bunu daha güzel yapmışlar. Bunu eskiden alanlar yandı. <laughs> Eskiden alanlara kazık. Allah. Fakiriz valla. O kadar Robux'umuz bile yok. Bu arada arkadaşlar açıklamalar kısmından şöyle Roblox grubumuza gelirseniz sevinirim. Yani Roblox grubumuzdan falan Robux falan dağıtıyoruz. Ya da isterseniz ne bileyim orada güzel rozetler var yani. Yani şeyler için mesela arkadaşlık rozetleri falan var yani isterseniz alabilirsiniz. Yani böyle çok küçük bir güncelleme olmuş. Yani bilmiyorum, yani çok küçük bir güncelleme olmuş. İlk başta şeyi veriyor. Gazı veriyor Preston.
Ondan sonra geliyor çöp bir güncelleme getiriyor yani. Ondan sonrakiler böyle saçma salak çöp çöp güncellemeler getirmeye başlamış. Bu nedir ya? Bu güncelleme de pay to win oldu. E peki Trading Plaza'da nasıl voice chat'li Trading Plaza'ya gidiyoruz? Trading Plaza'dan mı voice chat'liye girebiliyoruz? Ben onu anlamadım. Gelelim şuradan bir tane stand satın alalım. Ya claim edelim. Bakalım şuradan customize. Aha bu. Bu neymiş? Cupcake Trading. Okay. Please donate bro. Ne koyayım? Aa, bunu 1 trilyona koyacağım. Allah, o ne lan? 1 trilyon. Milyon milyar trilyon.
3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
1 trilyona gift'i koyduk arkadaşlar. Ama ben 1 trilyon nasıl alacağım? Neyse dur şunu çekelim de bunu ben açayım. Ha ne diyor? Myro Shard X. Party Dog. Bak bunda Party Dog çıkmış. Türkiye. Yo. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen alıyorum, açıyorum. Şöyle bir lockları bir açayım ya. Lockları açayım. Ya neyse. O zaman hemen şöyle normal bir şeye gidelim. Evet arkadaşlar, normal dünyaya geldim ve hemen şöyle geliyorum. Açıyorum luck boost'unu. Hemen şöyle ve açıyorum. 3 2 1 ve açtım. Bir şey çıkmaz ki.
Merhabalar.
Ya öf, Party Dog çıktı ya. Neyse. Sorun yok. Zaten bize bir kere şey versen bak adını bir de Josh koymuş. Kendi moderatörün ismini koymuş. E git ya, ben de onu koş yaparım. Josh'u da koş yaptık kardeşim. Ha işte. Sen bana öyle Party Dog verirsin ha. İşte Josh da koş olur kardeş. Neyse bak sinirlendim, bak beni sinirlendirmeyin. Oyun çıktığından beri oynuyorum. Vallahi bir kere 3 çıkartamadım ya. Sadece şunlar çok kolay diye bunu çıkarttım Allah aşkına. Bu arada Saptı Pulsar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saptı Pulsar bakın. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu güncelleme yani çok yani bir cacık çıktı <laughs> arkadaşlar. Çok bir şey koymamışlar ama yani yine de güzel bir güncelleme olmuş parası olanlar için tabii bakın. Parası olanlar için. Yani böyleydi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu garibana bir abone olun ya. Kaldık arkadaşlar biz 8000'lere, ne güzel şöyle bir güzelce bir 9000 olalım ya. Bir 10.000K hedefimiz arkadaşlar. Hadi bunu yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.